Elması, bamyası, mısırcı ablası, buyurun dostlar, şehzadelerin Amasya'sı. Yeni arabalarda. Evet, saltanat kayıklarıyla beraber şehrin bu güzelliklerini de gezme şansına sahipsiniz arkadaşlar. Böyle ırmağın kenarına dizilmiş güzel evlerden oluşmakta. Evet arkadaşlar, bu güzel manzarayla beraber selfie çeken şehzadeyi de görüyoruz. Kendisi şahsen şehzademiz selfie çekiyor. Heykeli düşürürsün oğlum. Evet. Burada tarihi Amasya evlerini görüyorsunuz. Genelde iki katlı ahşap ve otel olarak genelde kullanılmaya başlamış bu oteller. Butik oteller. Evet. Amasya'nın nesi meşhur abla?
Elması.
Başka?
Elması, bamyası,
Bir de mısır mı meşhur?
kral mezarları, mısır zaten mısır benimle meşhur oldu Amasya'da. 5 lira amca. Amasya'nın ilk mısırcısı benim.
Peki nasıl burada şu anda pandemi nasıl etkiledi sizi? Etkiledi mi?
10 ay hiç açmadık dükkanı.
10 ay açmadınız. Ekonomik olarak da sıkıntı.
10 ay açmadık. Yani sağlık ekonomiden daha önemli dedik.
Ne? Arkadaşlar hemen karşımızda kaya mezarları var krallar. Belki burada şu anda keyif sürüyorlar ama onların mezarlarını da buradan Amasya'dan seyredebiliyor. Oraya çıkaraktan şehri de yukarıdan görme şansına sahipsiniz. Arkanızda kaya mezarları ile beraber şehrin tarihi mekanlarını bu köprüden de izleme şansına sahipsiniz. Evet, gelinler, damatlar, evlenenlere de mutluluklar diliyoruz. Pandeminin kalkmasıyla beraber insanlar da artık evlenme lüksü başladı. Buradan kaleye çıkma şansına sahipsiniz arkadaşlar. Mantevi böyle güzel mekanlar da var. Arka sokaklarda böyle sizlere göstermiş olalım. Hediyelik eşya almak istediğiniz zaman buraya gelebilirsiniz. Amasya evleri ahşap iki katlı. O beyaz ve kahverenginin uyumunu burada görebiliyorsunuz. Dar sokaklarda yaşam her zaman umuttur.
Amasya evlerinin cumbaları dışarıya sarkan o güzellikleriyle her zaman sokağa asılıyor.